Verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra iki numaralı Naldöken rakiplerin üç dört boy kadar gerisine düştü. Süratli başlayan koşuda iki isim önde buluştu. İç kulvardan gelen beş numaralı Bindalhan ve dışındaki al rakibi altı numaralı Çelikcan. Şimdi bunlardan altı numaralı Çelikcan rakibinden kurtuldu. Liderliği aldı. Farkı iki buçuk boya kadar çıkardı. sekize doğru gidilirken beş numaralı Bindalhan ikincilikte gecikmeli başlamasına rağmen şimdi viraj üzerinde üçüncülüğe sokulan iki numaralı Naldöken'in oldu. Bariyer dibinde dördüncülükte dört numaralı Necdet var. Sağ beşincilikte üç numaralı Toramankaya. iki boy kadar geride grubun son sırasında bir numaralı Kaisenberg şeklinde Kemal Ararat koşusunda son sekiz yüz geçirmek üzere. İç kulvarda altı numara Çelikcan lider. Ortada ikincilikte beş numara Bindalhan var. Onun bir buçuk iki boy kadar gerisinde dışarıda iki numaralı Naldökenli. Bariyer dibine yakın dört numaralı Necdet. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde ortada üç numaralı Toramankaya. Hemen içinde bariyere yakın bir numaralı Kaisenberg sırasıyla Kemal Ararat koşusunda düzlüğe çıkıldı. dört yüz geçirmek üzere altı numaralı Çelikcan liderliğini koruyor. Pistin ortasından beş numaralı Bindalhan'ın atakları var. Gerilerden üç numaralı Toramankaya kendini göstermeye çalışıyor. Bariyer dibinde ise bir numaralı Kaisenberg var. Son üç yüz geçilirken pistin ortasından bu kez beş numaralı Bindalhan geldi. İç kulvardaki rakibini yakaladı. Pistin ortasına doğru açılan bir numaralı Kaisenberg var. O da kalan metrelerde öndeki rakiplerini yakalama arzusunda ancak beş numaralı Bindalhan ve içerideki altı numaralı Çelikcan rakiplerinden bir kez daha ayrıldılar. Son elliye doğru yaklaşırken beş numaralı Bindalhan az farklı lider. İçeriden altı numaralı Çelikcan tazeliyor. beş numaralı Bindalhan kazanıyor. altı numaralı Çelikcan ikinci oldu. bir numaralı Kaisenberg koşudan üçüncü olarak ayrılıyor değerli yarışseverler. Kemal Ararat koşusunu beş numaralı Bindalhan jokeyi Akın Sözen'le kazandı.